Hocam, peki tüm bu süreçte hiç pes ettim dediğiniz bir an oldu mu? Nasıl ayağa kalktınız yeniden?
Vallahi çok pes ettiğim anlar oldu. Birinci sınıfta pes ettim, ikinci sınıfta pes ettim, üçüncü sınıfta pes ettim, dördüncü sınıfta klinikten kovuldum.
Merhaba, ben Dila, Türkçe Diş Hekimliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben de Hatice, Diş Hekimliği İngilizce ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün endodonti alanında uzman Doktor Mustafa Gündoğar hocamızla sizden ve ekibimizden gelen sorularla bir röportaj yapacağız.
Hocam sizi de tanıyalım dilerseniz.
Adettendir diyorsun, tanıyalım diyorsun. E, adım Mustafa Gündoğar. E, kısaca bir özgeçmişimden bahsedeyim isterseniz size. iki bin beş yılında Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. E, mezun olduktan sonra iki bin on bir yılına kadar diş hastalıkları ve tedavisi anabilim dalında doktora eğitimini tamamlayarak diş hastalıkları ve tedavisi uzmanı olarak mezun oldum. Ama daha sonra bizim zamanımızda yasalar değişti, işte uzmanlık kanunu falan geldi ve endodonti uzmanı olmaya hak kazandım. Ee, daha sonra hani mezun olmaktan gurur duyduğum, her zaman övündüğüm Marmara Üniversitesi'nde çok kalmak istedim akademik yönden ilerlemek için ama nasip olmadı. Ee, daha sonra askere gittim. Askere geldikten sonra Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi o zaman daha yeni açılıyordu. Ee, Bağcılar'da büyük bir hastane açılıyordu. Ee, bir fırsat doğdu. Oraya başvurdum, kabul edildim. Ee, şu an Medipol Üniversitesi e, Bağcılar'daki Medipol Mega Hastaneler Kompleksinde sekizinci yılımı doldurmak üzereyim. Oradaki kurucu dört beş hekimden biriydik. Şu an altmışa yakın diş hekimiyle, e, diş hekimliği alanında çok büyük hizmetler veriyor. E, ve de Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı'nda da doktor öğretim üyesi olarak çalışmalarımı sürdürüyorum.
Hocam peki neden endodontiyi tercih ettiniz? Yine seçim şansınız olsa endodontiyi seçer miydiniz?
Gerçekten yine seçme şansım olsa bunu, e, tüm arkadaşlarıma da söylüyorum. Kesinlikle, e, endodontiyi bir uzmanlık olarak severdim. Çünkü hani protez yapmayı, dolgu yapmayı, böyle estetik şeylerle uğraşmayı çok fazla seven bir insan, e, değilim. Kendi yapıma uygun olarak, e, daha çok endodontiyi gördüm ve o alanda ilerlemek istedim. O yüzden hani gene seçme şansım olsa illaki seçerdim.
Hocam, prekliniklerde başarılı bir öğrenci miydiniz peki o yıllarda?
Vallahi şimdi burada hiç <laughs> hani artistlik yapmaya gerek yok. <laughs> Onu da öncelikle belirteyim çünkü hani bu röportajı dinleyen arkadaşlarım da olabilir. Gerçekten preklinik aşamasında çok başarısız bir öğrenciydim. Hani teorik anlamda çalışkan olmama rağmen böyle okumayı, hani ezberim de kuvvetliydi. Teorik derslerde başarılı olmama rağmen, e, el yeteneğim hiç yoktu. Yani özellikle diş hekimliği fakültesine başladım. O ilk sabun oyma aşamasında el yeteneğimin hiç olmadığını anladım. Zaten üç dört ay geçtikten sonra diş hekimliği fakültesini bırakmayı bile düşündüm. Hatta aileme sitem ettim çünkü onlar beni yönlendirmişti diş hekimliği fakültesini. Ee, niye yazdırdınız ettiniz diye. Onlara da bir sitemim olmuştu. Ama daha sonra klinikte hasta bakmaya başlayınca, yani bu birinci ve ikinci sınıfı geçip biz üçüncü sınıfta hasta bakmaya başladık. Ee, mesleğe ısınmaya başladım.
Peki hocam o zaman preklinikte başarılı olmak ya da olmamak bir kıstas değildir diyebilir miyiz?
Valla yani gene kendi sınıf arkadaşlarım ya da mezun olmuş arkadaşlarım alınmasın ama kesinlikle bir kıstas değil. Ee, kendim olarak diyorum gerçekten çok başarısızdım. İşlerimin çoğunu çok yakın arkadaşlarıma yaptırırdım.
Hep o aşamalardan arkadaşlarımın yardımıyla geçerdim. Hemen hemen hiçbir işimi kendim yaptığımı hatırlamıyorum yani açıkçası onu söyleyeyim. Hani endodonti pratiğinde bile hep eli yeteneği iyi olan arkadaşlarımdan yardım alırdım. Hatta herkes derdi ki bizim sayemizde mezun oldun diye. Gerçekten mezuniyetimde arkadaşlarımın da çok büyük payı var. E, preklinik kesinlikle bir kıstas değil. Buradan öğrenci arkadaşlara onu söylüyorum. Yani birinci, ikinci, üçüncü sınıfta o yaptığınız el işlerine e, örnek alarak işte benim el yeteneğim zayıf, kötü bir diş hekimi olacağım falan diye kesinlikle düşünmeyin. El yeteneği sonradan geliştirilebilen bir şey. E, kazanılabilen bir şey. Bazıları doğuştan yetenekli oluyorlar gerçekten. Bu aşamalarda çok başarılı olabiliyorlar ama bu gerçekten kazanılabilecek bir olay.
Hocam peki hani gerçekten zor geçiyor dedik öğrenciler için. Bu preklinikler ya da lab dersleri nasıl keyifli hale getirilebilir? Sizce bunun için bir sırrınız var mı öğretmen olarak?
Vallahi hani bir eğitici olarak şöyle diyeyim. Ben de beş sene asistanlık yaptım ve asistanlık döneminde hiçbir öğrencimi kırdığımı hatırlamıyorum. Hani bizim de zaman zaman e, bize nahoş davranan asistanlarımız oldu, hocalarımız oldu ama her zaman ben iyi asistanlarımı, iyi hocalarımı örnek aldım ve kendi eğitim öğretim hayatımda da hep e, pozitif yönde bir eğitimci olmaya özen gösterdim. Yani yapamayan kişiye bile e, olumsuz yanlarını kırmadan anlattım. E, yani preklinik hayatında zevk almak istiyorsanız e, tadını çıkarmaya bakın diyorum. Yani illa el yeteneğim kötü, yapamıyorum, asistan bana böyle davrandı, hoca beni azarladı. Yani hiç sızlanıp ağlamaya falan gerek yok. Çünkü bunlar hep gelip geçici şeyler. E, klinikte hasta bakmaya başladığınız zaman çok daha olayın değiştiğini, olayın boyut değiştirdiğini göreceksiniz. Yani preklinik hayatınızdan zevk almaya bakın. Size tek tavsiyem bu. E, üzülmeyin, kendinizi de üzmeyin, ailenizi de üzmeyin. Preklinik hayatınızdan zevk alın. Söyleyebileceğim tek şey bu.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, Peki hocam, dersler, araştırmalar, klinik derken çok yoğun bir rutininiz var. Günlük rutininizden biraz bahseder misiniz? Nasıl her şeye yetişiyorsunuz?
Ee, şimdi son e, bir senedir e, artık Medipol Üniversitesi'nde çalışma tarzım da biraz değişti. Haftada iki gün e, Bağcılar'da hasta bakıyorum Medipol Mega Hastaneler Kompleksinde. Diğer üç günde e, Kavacık'ta bulunup daha çok işte derslere, öğrencilere yönelik akademik çalışmalar yapıyorum. E, İMUDSA ile daha çok ilgileniyoruz işte öğrenci kulübüyle bildiğiniz üzere. Gerçekten çok yoğun bir tempo var. E, çalışıyoruz yani elbette hepimiz yorulacağız ama e, daha çok gayret ediyoruz. Şimdi artık bir çekirdek ailem de var. on aylık bir kızım var. E, onlarla da çok vakit geçirmek istiyorum. Yani bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Ekmek parası da kazanmaya çalışıyoruz değil mi? Yani bu yoğun tempoya illaki ayak uyduruyoruz.
Hocam peki tüm bu süreçte hiç pes ettim dediğiniz bir an oldu mu? Nasıl ayağa kalktınız yeniden?
Vallahi çok pes ettiğim anlar oldu. Birinci sınıfta pes ettim, ikinci sınıfta pes ettim, üçüncü sınıfta pes ettim, dördüncü sınıfta klinikten kovuldum, pes etmeye kalktım. Ama hep böyle e, Biraz sosyal pozitif bir yapım var. İkili ilişkilerim sayesinde, sosyal yapım sayesinde hep bir şekilde ayakta kalmayı e, başardım. Sonra e, kimse ben mezun olurken hani Mustafa başarılı olur ya da akademik yönden ilerler dese kimsenin inanacağını zannetmiyorum ama şu an gerçekten bambaşka bir boyuta geldim e, endodonti alanında. E, kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. E, öğretim görevlisi olduğum süreçte de çok fazla bilimsel çalışmam yoktu, makalem yoktu. Ama bir e, şans eseri e, yoldaşım dediğim, arkadaşım dediğim Taha Özyürek'le tanıştım. E, o beni kendi çalışma grubunun içine dahil etti ve böylece e, bilimsel yönden de olgunlaşmaya başladım. Yani her pes ettiğim anda e, karşıma yeni bir kapı açıldı. Bu şekilde pes etmemeyi öğrendim. O yüzden siz değerli öğrenci arkadaşlarıma da en büyük tavsiyem asla pes etmeyin, asla yılmayın. Her zaman hayatta bir kapı açılıyor. Bu şekilde devam etmenizi tavsiye ederim.
Ay çok gülüyorsunuz ya.
Skalara.
Benim de gülesim geliyor. Ben hep oraya bakıyorum.
Kıkır kıkır gülüyorlar yemin ederim ya.
Hep oraya bakıyorum.
Allah Allah. İlya. Arkadaşlara bir şey der misin rica ederim? Evet. Evet.
Özür dilerim. Tamam.
Bak şunlara bak. Hiç gülmüyorlar. Oraya bakıyor.
E hocam ya. Hocam tam hazır hissediyorum.
Tamam sen hazır ol.
Tamam hazır. Bilmeyen...
Heh.
Hocam T-Endomast'tan bahseder misiniz? Üretim aşaması nasıldı?
E, T-Endomast, e, şimdi belki ikinci sınıf olduğunuz için pek duymamış olabilirsiniz ama e, üçüncü sınıftan itibaren duyacağınız bir e, resiprokasyon hareketi yapan nikel titanyum E Y sistemi. E, bunun en büyük özelliği Türkiye'nin ilk tescilli nikel titanyum e, E Y'si olması. E, bu oluşum nasıl oldu diye sorarsanız tek başıma yaptığım bir şey değil kesinlikle. Bir ekip ürünü, e, bir grubun ürünü. E, demin de bahsettiğim gibi yol arkadaşım, çalışma arkadaşım Taha Özyürek var. E, Taha ile beraber bizim bir oluşumumuz vardı, bir grubumuz vardı. E, dünyada ve de Türkiye'de e, nikel titanyum eğelerin döngüsel yorgunluk direnci üzerine çalışan e, belli başlı gruplardan biri olduk. E, ve sürekli e, bu aşamada çalışırken işte ne bileyim yabancı markaların eğelerini kullanıyorduk. Yabancı markaların eğelerini kongrelerde hep promosyon yapıyorduk, promote ediyorduk, onlara öncelik koyuyorduk. Neden bir Türkiye'nin kendi eğesi olmasın diye düşündük. Hani neden bu yaptığımız çalışmaları e, kendi eğemizi üreterek de yapabiliriz diye düşündük. Bu yüzden e, tabii bu da büyük sermaye gerektiren bir iş. Tek başımıza yapacağımız bir iş değildi. Taha ile birlikte düşünüp taşınıp ne yapabiliriz diye düşündük ve bu fikrimizi Öncü Dental'e bir ilettik. Öncü Dental'in endodonti müdürü olsun, gerek C E O'su olsun e, bizi e, oldukça iyi bir şekilde desteklediler. Fikrimize çok olumlu bir yönde baktılar. Ve T-Endomast olan e, Türkiye'nin ilk resiprokasyon hareketi yapan, e, ilk tescilli resiprokasyon hareketi yapan nikel titanyum bir E sistemini piyasaya sürmüş olduk. Çok yakın bir zamanda e, C E belgesi süreci de tamamlandıktan sonra piyasaya çıkmış olacak. Tabi bu T-Endomast derken e, Taha'nın T'si Mustafa'nın Mustu değil tabii ki. Biz bunu yarıştırırken hep T-Endo derken Turkey Endo, Mast derken de Multiple Use Single Teknik olarak e, piyasaya sunduk. İnşallah siz de kullandığınız zaman Ki kullanan bir sürü arkadaşımız da var. E, memnun olduklarını söylüyorlar. İnşallah siz de beğeneceksiniz.
Hocam peki patent alma süreci nasıl geçti? Zorluklarla karşılaştınız mı?
E,
Çünkü özür dilerim, hani girişimci diş hekimleri var birçok Türkiye'de.
estağfurullah. Hı hı.
Hani onlara ne tavsiye etmek istersiniz bu süreç için?
Şimdi patent alma süreci gerçekten zor. Bakın bu T Endomask patentli bir ürün. Şimdi piyasada baktığınız zaman Türkiye'de çok çeşitli E sistemleri de göreceksiniz. İşte çeşitli firmaların yarattığı. Bunlar genellikle bir diğerinin replikası olarak geçiyor. Ya da ne bileyim işte C E belgesi süreci tam tamamlanmıyor, edilmiyor. Biz tamamen patenti kendimize ait olan ve C E belgeli bir nikel titanyum E e, piyasaya çıkarıyoruz. E, patent süreci gerçekten zor. Yani bunun bir bilimsel çalışması yapılacak ki, bir bilimsel olay olacak ki patent almak gerekiyor. Yoksa e, diğer ürünlerin replikası durumuna düşüyorsunuz. E, bu patent sürecinde neredeyse iki bin üç bine yakın E harcadık. Yani düşünün, çok e, kolay olmayan, e, zorlu bir süreç. E, tabii size e, destek olunması da önemli dediğim gibi. Yani arkanızda bir gücün olduğunuzda hissetmeniz önemli. E, genç diş hekimi adaylara önerim, hani sizlere önerim ya da akademisyenlere önerim. E, bol bol çalışmak, e, hiçbir şekilde yılmamak ve de e, önünüze gelen fırsatları değerlendirmek. Yani röportajın başında da dedim, gerçekten e, siz istekli olunca, siz sosyal olunca, siz pozitif olunca gerçekten kapılar açılıyor. O yüzden e, girişimci diş hekimlerine de en büyük tavsiyem e, çalışmalarını aksatmadan devam etmeleri.
Tamam, şimdi şeye geçiyoruz.
Neye geçiyoruz şimdi?
Hızlı cevaplar bölümüne geçiyoruz hocam.
Ney?
Evet, hızlı cevap bölümüne.
Aynen.
Kimden ilham alıyorsunuz? Bir idolünüz var mı?
Ee, zor bir soru gerçekten. Kimden ilham alıyorsunuz, idol alıyorsunuz diye. Tabii ki birçok idolüm var ama e, dördüncü sınıftayken bir hocanın seminerine katılmıştım. Gazi Yaşargil diye, belki duymuşsunuzdur. Dünyanın ve Türkiye'nin bir numaralı e, beyin cerrahlarından biri ve onunla e, tanışma ve konuşma fırsatım olmuştu. Gerçekten gerek mütevazi kişiliği, e, gerek bilgisiyle beni çok etkilemişti. E, daha sonra o seminerden çıkıp hayatını okuyunca gerçekten çok etkilenmiştim ve e, kendime bu yolda bir idol olarak seçebileceğini düşündüğüm kişilerden biriydi. Ger- gerçekten size de, öğrenci arkadaşlara da e, Gazi Yaşargil'i araştırmasını, hani böyle hayatını okuyup feyz almasını mutlaka tavsiye ederim.
Hocam peki bir mottonuz var mı?
Valla motto deyince biraz şaşırdım tabii de, hani böyle çok asortik bir soru oldu motto diye. Hani bir mottonuz varsa diye soracak olursanız e, şükredin derim. Yani ben e, şükretmeye inanan bir insanım. Elinizdekinin kıymetini bilin. Sağlığınızın, gençliğinizin kıymetini bilin ve elinizdeki her sahip olduğunuz şey için şükredin. Abuk subuk şeylere canınızı sıkmayın. Öğrencilik hayatınızda da yok preklinikte, klinikte yaşadığınız olumsuzlukları canınızı sıkmayın. Yılmayın. Bunu diyebilirim.
Hocam bir diş hekiminden beklenilen üç özellik nedir sizce?
Bir diş hekiminden beklenen üç özellikten bir tanesi bence en önemli olanı ahlaklı olması. İş ahlakı çok önemli. Yani artık günümüz diş hekimliği piyasasına baktığımız zaman iş ahlakının e, çok fazla olmadığını görüyorum. Yani etik olması.
Hı hı.
İkincisi e, inovasyona ve gelişmelere açık olması, yani teknolojiyi takip etmesi. Üçüncüsü de her zaman bunu söylerim, hani kendimden de daha çok el yeteneğinden daha çok e, güzel konuşan, olumlu, yani sosyal olması da diyebilirim.
Hı hı.
Yani bir diş hekiminin olmazsa olmaz üç özelliğinden biri bunları sayabilirim.
Peki hocam, diş hekimliğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yol yakınken bıraksak mı?
<laughs> Şimdi yol yakınken bıraksak mı? Yani Türkiye şartlarına baktığımız zaman gerçekten ben de bazen karamsarlığa kapılıyorum çünkü yani açılan diş hekimliği fakültesi sayısı çok fazla. Ee, birçok arkadaşlarımızdan da duyuyoruz. Gerçekten eğitim öğretim bazı yerlerde çok yetersiz. Bir de dus geldi biliyorsunuz artık. E, kontenjanlar çok düşük. beşinci sınıf öğrencileri çok karamsarlığa düşüyorlar. Bir de beni en çok üzen şey ne biliyor musunuz? Hani çok arayan oluyor eş dost vasıtasıyla. Diş hekimi olup işsizlik oranının olduğunu görüyorum. Yani diş hekimi bulup olup bu kadar emek verip iş bulamayan birçok e, diş hekimi gördükçe üzülüyorum. E, İnşallah her şeyin daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü e, baktığımız zaman gerçekten teknolojik gelişmelere çok e, açık diş hekimliği. Kendimizi geliştirebileceğimiz bir alan. Ama ben her şeyin iyi olacağına inanıyorum. Karamsarlığa kapılmamak en önemlisi.
Hocam son olarak sizin de bir kanalınız var, Kısa Kısa Endo. İsterseniz siz de bahsedin içeriğinden.
Ee, bizim kanalımız, benim kanalım değil, bizim kanalımız tabii ki. Yani gene Taha ile beraber kurduğumuz Kısa Kısa Endo, Endodontik Eğitim Platformu.
Hı hı.
Ee, biz de bu Kısa Kısa Endo, e, Endodontik Eğitim Platformu'nda hem öğrenci arkadaşlarımıza hem diş hekimi meslek, hem diş hekim meslektaşlarımıza faydalı olması açısından A'dan Z'ye tüm bilgileri bulabileceğiniz bir endodontik kanalı oluşturduk. Ee, hepinize e, takip etmeyi tavsiye ederim. Gerek YouTube'dan, gerek e, YouTube kanalımızdan, gerekse Instagram'dan. Maddi kaygı gütmeyen, tamamen eğitime yönelik bir endodonti kanalı. Umarım siz de takip edip severek izlersiniz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Esas ben size teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Bana böyle bir fırsat tanıdığınız için.
Sağ olun. Siz bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Alkışlayalım mı böyle mesela?
Değil mi başta?
Tamam.
Ama istersen sen.
Nerede? Bunu önce...
Motto ne ya?
Hocam yok mu diyeceksiniz? O soruyu iptal edelim.
Hayır hayır.
Ee, çay hocam, çay geldi.
Eline sağlık kardeşim.
Ses iyi çıkacak mı kamerada?
Böyle de olmaz değil mi? Elimizde çayla konuşalım mı?
Biraz yüksek mi? Tamam, okey.
Çayla konuşalım mı? Daha samimi olur.
Evet.
Hocam arada sırada.